Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde denge konumuza başlıyoruz. Denge konumuz çok uzun bir konudur arkadaşlar. Bölüm bölüm işleyeceğiz. Başlangıçta ise denge ne demektir? Denge bağıntısı nasıl yazılır? Derişimler türünden denge bağıntısı ve basınçlar türünden, kısmi basınçlar türünden denge bağıntısı yazmayı öğreneceğiz. Hadi başlayalım bakalım. Önce denge demek ne demektir arkadaşlar? Denge demek kapalı bir sistemde reaktifler, yani reaktif dediğimiz kimdi? Girenler. Girenlerin ürünlere dönüşürken ürünlerin de reaktiflere dönüşmesi gibi iki yönlü tepkimeler, yani ters sinir tepkimeleri biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Dengedir diyeceğiz. Yani ileri yönlü ve geri yönlü çalışan tepkimelerdir denge tepkimeleri. Ve dengeye biz iki şekilde bakacağız. Bir tanesi fiziksel denge, bir diğeri ise kimyasal denge. Yani hal değişimlerimizle ilgili fiziksel dengeyi göreceğiz. E, yeni ürün oluşumunla ilgili ise kimyasal dengeyi görmüş olacağız. Şimdi fiziksel denge için başlayalım bakalım. Önce dengenin olabilmesi için arkadaşlar sıcaklığımız sabit olması lazım. Kabın da ne durumda olması lazım? Kapalı bir kap olması lazım. Bu durumda sabit sıcaklıkta kapalı bir kapta suyun buharlaşmasını örneğini biz fiziksel denge olarak işleyeceğiz şimdi. Buharlaşma demek ne demek arkadaşlar? Şuraya yazıyorum. H iki O sıvıdan nereye geçiştir? H iki O gaza geçiştir. Şunu da söyleyeceğiz neden öyle çift yönlü ok koyduğumuzu. Bir bakalım. Şimdi başlangıçta arkadaşlar kabın kapalı. Sıvı molekülleri ne yapacak? Gaz haline geçecek. E gaz haline geçerken arkadaşlar buradaki sıvı moleküllerin sayısı ne yapmaya başlıyor? Azalmaya. Zamanla gaza geçtiği için gaz moleküllerin sayısı ne yapmış oluyor arkadaşlar? Artmış oluyor. Bu durumda gaza geçen gaz molekülleri şuradaki E, kaba çarparak, sıvının yüzeyine çarparak ne yapmaya başlayacak? Yoğunlaşmaya başlayacak. Peki biz sıvıdan gaza ne demiştik? Buharlaşma demiştik. Önce bir taraftan buharlaşma başlıyor arkadaşlar. Buhar olan yani gaz moleküllerim sıvının yüzeyine çarparaktan da ne olmaya başlıyor bu sefer? Yoğunlaşma başlıyor. E, buharlaşma hızım sabit devam ederken yoğunlaşma hızım artmaya başlıyor. Bu durumda arkadaşlar bu iki zıt kuvvet, yani buharlaşma ile yoğunlaşma hızı birbirini ne yapıyor? Dengelemiş oluyor. Ve biz bu olaya ne diyeceğiz? Dengedir diyeceğiz. Yani tekrar edelim. Su yüzeyindeki moleküller gaz haline geçer. Sıvı moleküllerin sayısı azalıyor. Gaz moleküllerinin sayısı artıyor. Gaz haline geçiş buharlaşma. Buharlaşma devam ederken buharlaşan moleküller artık sıvının yüzeyine çarparak ne yapıyor arkadaşlar? Yoğunlaşıyor. Buharlaşma hızım sabit iken yoğunlaşma hızım ne yapmış oluyor? Artmaya başlıyor. Öyle bir an geliyor ki bu iki zıt kuvvet birbirine ne yapmış oluyor? Dengelemiş oluyor. Yani eşit oluyor. Biz buna dengeye ulaşır diyeceğiz. Ve dengeler İki yönlü yani çift yönlü okla gösterilir arkadaşlar. İleri hız geri hızı temsil eder şeklindedir bu. Peki geldik kimyasal dengeye. Kimyasal dengede de arkadaşlar N iki O dört ne yapmış? iki tane N O ikiye dönüşü vermiş. Yani başlangıçta arkadaşlar N iki O dördüm var sadece. Peki bu N iki O dört ne yapıyor arkadaşlar? Parçalanarak kime dönüşüyor? N O ikiye dönüşüyor. Bu durumda başta N iki O dört miktarı çok olduğu için ileri tepkime hızım fazladır. Zamanla N iki O dört ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. Çünkü N O ikiye dönüşmüş oluyor. N iki O dört miktarım azalırken N O iki miktarım ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. Peki oluşan N O iki molekülleri de birbirleriyle çarpışarak tekrardan kimi oluşturacak? N iki O dört moleküllerine dönüşür. Başlangıçta N O iki miktarı çok az, geri tepkime çok yavaştır. Çünkü az miktarda oluşuyor. Sonra ne olacak arkadaşlar? İleri tepkime hızım artık yavaşlıyor. Yani N iki O dördün hızı yavaşlıyor. Geri tepkime hızım ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. Bir süre sonra ileriyle tepkime hızı birbirine ne yapmış oluyor? Eşit olacak ve biz buna ne diyeceğiz? Denge diyeceğiz. Evet, başlangıçta kabımda N iki O dört vardı. Derişimi ne yapıyor? Azalıyor. N O ikiye dönüştüğü için. N O iki de zamanla ne yapıyor arkadaşlar? Derişim yönünden artıyor. İşte N iki O dört ileri tepkime hızım azalıyor. N O iki geri tepkime hızım ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. Bunlar T sürede diyelim bir araya gelerekten ne oluyor? Dengeyi oluşturmuş oluyor. Şimdi geldik dengenin özelliklerini bilmeye arkadaşlar. Bu da önemlidir. Dengenin özelliklerinde <clears throat> sistemin ne olduğunu bileceğiz. Kapalı sıcaklığında ne olduğunu bileceğiz. Sabit sıcaklıkta gerçekleştiğini bileceğiz. Denge hiçbir zaman durmaz arkadaşlar. İleri ve geri sürekli çalışır durumdadır. Biri azalır, diğeri artar, diğeri artar, diğeri azalır şeklindedir. O yüzden denge anında tepkime durmaz. Yani ürünlerden bir tanesi sıfırlanmaz. Grafiğe bakarsanız N iki O dördü ben sıfırlamadım. N iki O dört azalıyor, N O iki artıyor. Sonra bu tekrar parçalanarak N O iki O dörde dönüşecek. Sürekli bir devir dayım vardır. O yüzden her iki yönde devam eder ve denge dinamik bir olaydır. Yani sürekli devam eden bir olaydır. Bunu bileceğiz. Ve dengeye geldiğim zaman, yani şuradaki gibi dengeye geldiğim zaman maddelerin nicelik yani sayısal, nitelik yani dış özellikleri ne yapmaz diyebileceğiz? Değişmez diyebileceğiz. Buraya hangi özelliklerle geliyorsa denge anında o özellikler korunur diyebileceğiz. Denge anında ileri hız geri hıza eşittir diyebileceğiz. Dengede minimum enerji ile maksimum düzensizlik ters yönlüdür diyebileceğiz. Şimdi minimum düzensizlikle maksimum Pardon, maksimum düzensizlikle minimum enerji demek ne demektir? Şimdi arkadaşlar biz çift yönlü ok koyuyoruz dengelerde. Bu çift yönlü ok bütün tepkimelerde yoktur. Dikkat ettiyseniz şimdiye kadar gördüğümüz konularda çift yönlü ok yoktu. Peki bu çift yönlü oku koymanın şartı ne? Minimum enerji ile maksimum düzensizlik. Bunlar birbirleriyle ters çalışırsa biz denge çubuğunu koyabiliriz. Peki bunlar nelerdir? Minimum enerji demek arkadaşlar kime bakacağım? Isıya bakacağım. Endotermik tepkimelerde ısı neredeydi? Girenlerdeydi. Egzotermik tepkimelerde ısı neredeydi? Ürünlerdeydi. Yani enerji eğilim nedir? Isının olduğu taraftır. Biz bunu enerji konusunda söylemiştik. Peki düzensizlik demek ne demek? Biliyorsunuz ki en düzenli halim katıdır. Katıdan gaza gidildikçe düzensizliğim ne yapar arkadaşlar? Artar. Gazdan katıya gidildikçe düzensizliğim ne yapar diyebileceğiz? Azalır. Peki bu durumda ben katıdan sıvıya yani erimeysem düzensizliğim artıyor. Yoğuşmada düzensizlik artar. Süblimleşmede düzensizlik nedir? Artar. Peki tam tersi. Yoğuşmada gazdan sıvıya geçiş düzensizliğim azalır. Sıvıdan katıya geçiş donmada düzensizliğim azalır. Gazdan katıya geçiş kırağılaşmada da düzensizliğim nedir? Azalır diyebileceğiz. Peki gaz fazındaysa bütün molekülleri, o zaman molekül sayısı arttıkça düzensizlik artar diyebileceğiz. Ne demek istedim? Mesela N iki gazım var. üç tane H iki gazım var. iki tane N H üçüme baktım şimdi. Bu da gaz. Baktık fiziksel hallerin hepsi gaz arkadaşlar. Peki bu şekilde olursa neye bakacağım? Molekül sayısına bakacağım. Girende toplamda kaç var? dört. Üründe kaç var? iki. O zaman düzensizlik ne tarafa doğrudur diyebileceğim burada. Girenler yönündedir diyebileceğiz arkadaşlar. Bir de homojen denge, heterojen dengemiz var. Aslında hep tepkime çeşidiyle aynıdır. Homojen denge demek arkadaşlar, dengedeki maddelerin fiziksel hallerinin aynı olmasıdır. Hepsi aynı olursa az önce verdiğim örnekteki gibi gaz, gaz, gaz. Hepsi aynı olursa bu şekilde adı homojen denge. Veya dengedeki fiziksel haller farklı olursa bu sefer adı ne oluyor? Heterojen denge oluyor. Bakalım fiziksel hale katı, gaz, gaz. Bu şekilde de olursa ne olmuş olacak arkadaşlar? Heterojen denge olmuş olur diyeceğiz. Şimdi geldik derişimler türünden denge bağıntısını yazmaya. Önce denge bağıntıları K C veya K D ile gösterilir arkadaşlar. Bütün denge bağıntıları K harfiyle gösterilecektir. Ve bütün denge bağıntılarını etki eden tek bir faktör olacak arkadaşlar, sıcaklık. Bunun dışında hiçbir şey bunların değerini değiştirmeyecektir. Şimdi başlayalım. Bir tane tepkime vermişiz.
Peki tepkimede ileri dediğim girenler miydi arkadaşlar? İlerinin hızı eşittir K I hız sabitiydi. Girenlerde kim var? H iki ile I ikinin derişimleri çarpımı. Peki geri hızım kim olacak? Ürünlerim arkadaşlar. Ürünlerde de K G gerinin hız sabiti ve H I'nın nesi olacaktı? Karesiydi. Peki biz dengeye ne demiştik? İleri hızın geri hıza eşit olması demiştik. O zaman bu ileri ile geriyi birbirine eşitlersek böyle bir bağıntı mı ortaya çıkacak? Peki ileri bölü geri yazdığım zaman o zaman H ikinin karesi bölü H iki çarpı I ikinin derişimi olaraktan karşımıza gelir. Yani K C K D kimmiş? İleri hız sabiti bölü geri hız sabiti. Yani biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Ürün bölü girendir diyoruz. Yani denge bağıntısı ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimidir. Peki denge sabitinin birimi, belli bir birimi nedir? Yoktur. Örneklendireceğiz. Ve dengedeki maddelerin katsayılarına göre de bu ne gösterecek arkadaşlar? Değişiklik gösterecek. Peki biz denge bağıntısına ürün bölü giren dedik de ürün bölü giren de hızda tüm maddeleri alabiliyor muyduk, girenleri alamıyorduk. Peki bu hıza mı bağlantılı? İleri hızın geri hıza eşit olduğunu mu söyledik? O zaman hız bağıntısında kimleri yazabiliyorsak denge bağıntısında da onlar yazılacaktır arkadaşlar. Hızda kimleri yazıyorduk? Gazlar ve suda çözünmüşleri yazıyorduk. Yani katı ve sıvıları ne yapamıyorduk? Alamıyorduk. Çünkü derişim dediğimiz için onların derişimleri sabit olduğu için bağıntıyı alamıyorduk. Burada da aynısı. Yine katı ve sıvıları almayacağız. Gazlarla sudakileri alacağız. Ve yine yanındaki sayılar da üst olarak yazılacaktır gördüğünüz gibi. Bir bakalım şuradaki örneklerimize. Şuna bir bakarsak. <coughs> Şuna da gaz diyelim. Gaz, gaz, gaz. Ürün bölü giren mi yapacağız arkadaşlar? Ürün bölü giren yaparsak P C L üç çarpı C L ikinin derişimi bölü P C L beşin derişimi. Peki derişim dediğim neydi? Molarite miydi? Yani mol bölü litreydi. O yüzden mol bölü litre olarak birimlerini yazıyoruz arkadaşlar ve mol bölü litreler birbirini götürüyor. Cevabımız mol bölü litre olarak karşımıza geliyor dengenin birimi olarak. Yani dengenin birimi hızdaki gibi kolay bir yöntemi yoktur. Direkt derişimlerin formülünü yazaraktan bulacağız. Ürün bölü giren yapacağız arkadaşlar.